Merhaba arkadaşlar, ben Batur Alp, yanımda Arda var. Ee, yine Portal ikinin e, ikinci bölümüne devam ediyoruz.
Merhaba.
Tam burada kalmıştık. Yine tam buradan devam ediyoruz. Evet Arda'cığım, indir bakalım.
What this?
Adamsın. Kanka buradan bir şey indireceğiz şimdi.
Kanka bir dakika. Bir dakika.
Ha, bu arada geçen bölüm çok fail olduk.
Burada dur. Geliyorum. Burada dur. İndir. Dur. Çok indir. Dur. İndir. Dur. Kaldır. Bırak. Tamam, kaldır. Öbürüne geç. İndir. Bekle. Kaldır. Dur. Yanlış oldu.
Orange has taught a lesson in trust.
Ya. Wow.
For that, Orange receives seventeen science collaboration points.
Za. Bile bile yaptım kanka onu.
Oh.
Yoksa ben senin hiç böyle olmanı ister miydim?
Abi canım abi. Kaldır. İndir. Tamam, kaldır. Dur. İndir bakayım. Kaldır. Dur, indir.
Dur.
İndir.
Bin.
Kaldır.
Bin.
Yay.
Hadi bakalım.
Çık. Götüne koyarım Allah Allah. La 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 la.
While it may appear that I am only tracking your
Evet, çok güzel.
Çok basitti bu ya.
accomplishments using science collaboration points,
Tamam mı?
Daha zorunu vereyim sana.
the truth is every
Gel yer değiştirelim.
Hadi.
aspect of your performance will be reflected in your finals.
Olmadı. Geç lan yerine.
For instance, Orange, you just lost
Mavi candır.
Turuncu daha güzel.
two opportunity advisement points.
Ama maviyle turuncu çok uyuyor kendine. Şekil şukul.
Aynen öyle, ben yine sökülüyorum.
Hepimiz sökülüyoruz. Işınlıyorlar bizi. Aha Arda, ne yapıyorsun?
El sallıyorum.
Ben ne yapıyorum? El sallıyorum.
<clears throat> Hiçbir şey. Şimdi el sallıyorsun.
Kanka ben daha hızlıyım.
Atlas P-Boy.
To reiterate, this is not a
beş olmuş.
Bu bir yarışma değil.
competition. Still, if it were, Blue would be
Farkındayım.
Bu ne?
winning. It's not, though.
Kanka sen kazanıyormuşsun.
Blue
Ha.
Bir şey olsaydı.
receives five science collaboration points.
Ya.
Çocuğum. Evladım. Bırak lan şunu. Allah Allah. Tamam, deliği tutturdum. Dur.
Vay, onu onu buldurabiliyorsun yani.
Tut. Geç şuradan. Geç şuradan. Geç. Geç dedim sana ulan.
Dıt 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 lın.
Ya. Geç lan şuradan adam akıllı.
Na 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 na.
Dur.
Gidiyorum lan.
Kanka. Yapıştır.
Fuck. Fuck.
Çık.
Fuck. Heh. Kaldır onu. Şunu kaldır. Kanka.
Ha.
Kanka <laughs> iniyorum.
Dur. Dur. Ha. Dur.
Bekle.
Ha.
Bekle. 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 Çabuk. Speed. Çabuk lan. <laughs> Lan. Lan. Lan.
<laughs> Ha.
Lan.
Ah.
Za.
Portal şuraya.
Gel. Hadi gelsene. Hadi. Hadi.
Oğlum oraya mı atılır lan? İnsan şuraya atar amına koyayım.
Nereye atarım?
Şuraya atar. Heh. Oha! Ben niye aşağı düştüm?
What are you doing?
Ananı.
Kanka yanlış yere ışın yapıyorsun da o yüzden. Dur.
Geldim.
Hello.
Perhaps I should have specified. Teamwork is a concept in which two or more people work together, usually with a goal of not failing horribly.
Ay. İşte ben. Benim. Oyum, buyum, şuyum. Uuu, göze bak. Evet, aa bak bugün vlogda yaptığın ipleri unutmuyorum.
Hangisi?
Hangisi acaba?
Hangisi?
Milletin benim sümüklerimi görmek zorunda değil.
Sometimes testing has to be outside the confines of the lab. This next test is so outside the box, I can't
Acıdı.
Ay ay.
Niye millete sümüklerimi gösteriyorsun sen?
tell you idea to what you're looking for.
Ha? Ha? Niye gösteriyorsun?
You'll know it when you find it.
Ay aşağı düşüyordum az daha. Oradan mı zaten ben? Eyo eyo şimdi tam gaz devam.
Kinki. Ha. Oho, kendimi görüyorum.
E ne yapıyoruz Arda?
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Hayır.
Ben de bilmiyorum. Aha buldum.
Ben
Gel.
karanlık. Kanka C D diyor. What the fuck the C D K D.
Evet, C D. Twin.
Geri sayım için basılı tut. Ee,
Bu ne?
insert disk diyor. E Arda? Aa, burayı açabiliyor muyuz?
Buraya gel buraya. Şunu sen aç. Bir.
iki bir iki iki bir.
Ne olmadı?
Dur. üç iki bir.
Evet.
Merhaba.
Aa.
Kanka portal açacaksın.
Tamam.
üç.
Ben açamamış mıyım ya?
Sakin.
Oha, C D'ye bak.
Tamam.
Dur.
Böyle C D mi olur diye. Sonra gel C D'yi gör.
Congratulations.
Ateş.
You managed to complete this absolutely meaningless test. Oh, I almost forgot. When you go outside the testing courses, the only way I can retrieve you is to violently disassemble you, then carefully reassemble you. Luckily, you don't feel pain.
Target, target diyor.
And indeed, I don't that you feel pain.
What the hell are you doing?
I consider that a failure, by the way.
Do Aa. Fuck you.
Listen to me.
Listen to me.
Biliyorum ama ben öyle söylüyorum. Neyse, yarın bayram. Herkesin bayramı ee, mübarek olsun.
Ama şimdi biz yarın bayram diyorsun da biz videoyu yarın yükleyeceğimiz için.
Yo, belki ben bugün koyacağım videoyu. Ama yarın yükleyeceğiz. Neyse. Bugün bayram. Aynen, bugün bayram. Siz böyle sayın. Bak gülüyorlar zaten. Neyse.
What if you froze like that?
Ee, Hepinizin bayramı mübarek
There must be something wrong with the
Burası
olsun.
reassembly machine.
neresi lan? Burası tanıdık geldi bana.
Well, let's do some tests and see what happens.
Kanka ben hala bayram mevzusundayım. Kanka buraya baştan geldik.
Bayramın. Oho, üç bin adam olmuş benim. Za ikisi de.
Benim kaç acaba?
Bilim işbirliği.
Kanka işbirliği puanımız yok.
Al işte burada.
Eksi yedi yüz kırk dokuz diyor. Dur adım kasıyorum.
<laughs> Ben de.
<laughs> Oo bir dakika.
bin altı yüz doksan iki diyor kanka bende de benim işbirliği puanı.
Ben de eksi yedi yüz kırk dokuz diyor.
Hadi gidelim.
Oo ben hep zıplayacağım ha.
Gel.
Hadi. Arda.
Odana geç kanka.
Kanka ben odamdayım, sen neredesin?
Tamam gir içeri.
Girdim. Hadi.
Çıkamıyor mu? Abi. <laughs>
Of. Kanka sen çok pis bakıyorsun arkadan ya. Ama ben efsane koşuyorum.
Pişlik yapacağım.
Panik yapacağım.
Panik.
Panik. Bugün de erken yatacağız yala.
Sometimes testing has to occur outside the confines of the lab.
Kanka bayram namazı kaçta biliyor musun?
This next test is so outside the box, I can't, I mean won't even tell you what you're looking for.
Bayram namazı. Çok güzel soru. Ben de gideceğim ama
You have to go and find it.
saatini bilmiyorum. Niye buradayız?
Kanka bir daha geçeceğiz. Nasıl olsa biliyoruz.
Hı?
Ben buraya kendi, kendi portalımla geçmek istiyorum.
Hı?
Yine mi insert disk ya? Yine mi bu ya? Nedir ulan bu çektiğimiz?
Congratulations. You complete this absolutely meaningless test.
<laughs> Aa, kapı açıldı.
Oh, I almost forgot.
Adam ol. Ben açarım o kapıyı.
When you go outside the testing courses, the only way I can retrieve you is to violently disassemble you, then carefully reassemble you. Luckily, you don't feel pain. At any rate, you don't have a way to communicate that you feel pain.
Ee, neden biz yine en başta burayı yapıyoruz?
I consider that a failing, by the way.
Why?
Abi birimiz önce en baştan yapıyoruz galiba. What the?
Arda.
Efendim?
Kanka havaya beş dakika önce baktığımda açıktı.
Evet.
Birden kararmış.
Evet.
Yine mi ya? Yine mi ya?
Welcome back to the lobby.
Yine mi ya? Burada kesersin.
You didn't fail it, so return to
Kanka
Ve.
correct course.
öldüğümüz için.
Aa, burada bir şey var, gel dur. Gel gel.
Anla. Lan.
Ne oldu?
Başım döndü.
Dur şunun üstüne dur. Şunun üstüne gel.
Kafamda deli sorular.
Nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum. Ana.
Uyarı ekstra parkurlar, ana parkurlar. Ha öyle mi oluyor? Hadi gidelim. Haha çok iyi ya. Tüpün içinde seyahat.
Yine aynı yere atacak galiba.
Evet. Şurada da bir şey var.
Kanka ekstra parkur yapılamaz diyor işte, bu kadar.
Kütle ivme.
Bir takım oluşturma. Orası açık değil yalnız şu anda. Tekrar buraya geleceksin galiba Arda.
Tamam gel.
Ha, buradan görev seçiyormuşuz. Tamam hadi.
Hadi beraber gidelim.
Hadi. Çek bizi.
Taba bastığında olduğunu gördün mü?
Hayır.
Benim askeri taba bas.
Taba basayım.
Oğlum! Sen çok seksi koşuyorsun lan.
Ben ne diyorum?
Sometimes testing has to occur outside the confines of the lab.
Bazen test yapacağız.
This next test is so outside the box, I can't, I won't even tell you what you're looking for.
Aa, Arda'nın gözünden oyun. Tamam, bu burada kalsın böyle.
You'll know it when you find it.
<laughs>
Harbi diyorum bak ha. Burada ölmememiz lazım Arda.
For that, Blue is penalized fifty science collaboration
Tamam.
Birimiz gitsin.
points.
Neredesin? Gel, gelsene oğlum şuraya.
Ha doğru ya. <laughs>
Tamam bekle geliyorum.
C D'yi ver bana oradan.
Veremiyorum, geçit kapandı.
Kanka kapıdan ver, kapıdan.
Kapı açılmıyor.
Sen gel bir kapının önüne. Kapının önüne gel be. Kapının dibine gir.
<laughs> Al.
Dur. Kaç buradan, kaç. Hız.
Congratulations. You managed to complete this absolutely meaningless test. Oh, I almost forgot. When you go outside the testing courses, the only way I can retrieve you is to violently disassemble you, then carefully reassemble you. Luckily, you don't feel pain. At any rate, you don't have a way to communicate that you feel pain. I consider that a failing, but
Öldün mü?
Önünde durmayacağız kanka herhalde. Anlamadım ne yapacağız.
Kanka bak sen dur, ben bir şeylerimi açayım, seçenekler. Hı. Altyazı. Tüm altyazılar. Tamam.
Altyazılar bende açık zaten.
Ben de açtım şimdi.
if at first you don't succeed, then try another course.
Şuraya bir gidelim. Gel bakayım.
Kanka bak ekstra şeyler açılamaz diyor.
Lütfen montaj odalarında ilerleyin.
Gel.
Bak. Gördün mü? O öğreticiydi galiba.
Olabilir. Geliyorum bir dakika.
This course was originally designed to build confidence in humans. To do that, the test would not be more than five minutes of them walking, followed by placing
Hı, insanlara güven aşılamak için yapılmış. Sikeyim, tövbe estağfurullah ya. Tövbe tövbe ya.
Alo.
ten minutes on how well they
Ben geldim.
Hiç hoş gelmedi.
Ne oldu Ardacığım?
Since you are thankfully not humans, I have changed the test to make them far more challenging and far less pointlessly boring.
Aa, burası portalda tek başına oynadığında da vardı galiba böyle bir şey. Neyse. Ne yapıyoruz Arda?
Eh!
Kanka başım dönüyor çok bunu yaparken ya.
<laughs> Buldum. Bir tanesini aç buraya. Aç oraya. Aç oraya portal. Aşağıya aç şimdi.
<laughs> What? Olay ne?
Atla aşağıya. <laughs>
Ya.
Çık yukarı.
Ya oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun la değişik.
<laughs> Tamam tamam. <laughs>
<laughs> Ya.
Tamam çık yukarı. Dokun. Dokunmayacağım, tamam çık yukarı. Öyle değil be yavrucuğum. Şuraya çık. Çık.
Çıktım.
Atla şimdi. Arkamı döndüm bak. <laughs> Ya.
Ha.
Turn up the what? Do, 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 do. Where am I?
Sen ne yapıyorsun la orada? Değişik.
Hmm. Atla bakayım aşağı.
Arda galiba ben buldum.
Ben de buldum. Oradan aşağıya atla.
Turn up the pace.
Bas butona.
Bastım.
Şimdi bana şuraya portal aç.
Bir de şuraya açayım. Sen ne diyorsun?
Tamam, atla aşağıya.
İneyim mi?
You did an excellent job placing the edgeless safety cube in the receptacle.
Dur.
You should be very... Oh wait, that's right, you're not humans.
İşte budur dostum. Seni bekliyorum.
You can drop the fake praise. You have no idea how tiring it is to praise someone for placing an edgeless safety cube into a receptacle designed to exactly fit an edgeless safety cube.
Kanka bir şey deneyeceğim. Köyüne Çinli bir adam, ismini okuyamadığım tarafından baskın yapılmış Arda.
Kim?
Çinli birisi adam yapmış.
Neye?
Clash'ta köyüne baskın yapmış.
Orası neresi?
Clash of Clans kanka.
Electrocuted, shot, drowned, crushed, burned in goo.
Ya tamam, boş ver ya.
Oh, sorry. I was just thinking of all the ways humans can die. You can't die in any of those ways.
Ben iptal.
You just keep testing and testing.
Bir dakika.
With perfect results and consequences.
Bekle, basma şuna bir, bir dakika. Onun ne olduğunu bir göreyim.
Öyle akşam.
Ha. Hmm. Çık. Çık.
Çok fark etti Arda, thank you.
Kanka bana portal aç. Bir şuraya bir de buraya. Bir de buraya aç. Şuraya. Ha. Niye olmadı?
Kanka mevzu ne biliyor musun?
Heh. İşte kanka sen açınca olmuyor.
Kapandı mal.
Ha. Dur. Dur bak şimdi bak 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 bak. Kendin bir tane aç oraya.
Dur oğlum, burada başka bir şey yapacağız ya.
Ama adil değil ki. Evet gerekliydi. Geç.
Sen ne diyorsun kardeşik?
Geç.
Aa,
Aç.
kanka ne oldu öyle?
Portal aç bana.
Gördün mü ne olduğunu?
Şimdi o portalın yönünü değiştireceğim, tamam mı? Bak ben hızlanacağım ya. Bir tane de şuraya açacaksın.
Tamam.
Aç. Aç dediğimde açacaksın ama. İlk burayı aç.
Tamam.
Şimdi aç. Onu kaldır. <laughs>
<laughs>
Ee,
Lan Arda.
açtın bana portal. Aç aşağıda. Bas düğmeye. Yanlış yere bastım. Bana portal aç. Yanlış deliği kapadım. Ya!
<laughs>
Kırmızı olan açacaksın duvara. Bas düğmeye ve aç. Düğmeye niye basıyorsun? Oo. İlk önce düğmeye basarım, portal aç ya. Ya.
<laughs> Arda ya.
Aç portal aç.
Hadi.
Ha şöyle. Ha. Şimdi sen geçin oraya. <laughs>
Every yes, I see you.
Yürüyeceğim mi? Polis mi çağırayım?
Hayır. Arkaya da bir dedeler müziği.
Hadi lan patlıyor yine.
Sabahtan
Bence burada keselim.
keselim mi?
Keselim.
Keselim.
Çünkü benim işlerim var.
Benim de işlerim var.
Arkadaşlar buraya kadar. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için.
The best way to build confidence is to first recognize your insecurities.
Dur. Bir şeye bakacağım. Ee, buraya neyse.
Orange, can you write down all the ways you feel unworthy, ashamed, or
Tamam. Biz burada kapatıyoruz. Devamı haftaya.
We don't have the time.
Bir dakika. Stop.
Just look at how much better you are than blue.
Çabuk.
Blue, you are very good at being an example.
Goodbye.
Ya neden hep bu mavi övgü yapıyor?
Her neyse, videoyu kapatma vakti.
Dur. Neyse. Evet arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Sağlıcakla kalın.